Sağlıklı beslenme sadece tüp bebekteki başarıyı arttırmakla kalmaz. Aynı zamanda oluşan gebeliğin de sağlıklı bir şekilde devam etmesini sağlar. Hayatın her alanında çok önemli. Ama tüp bebekteki başarıyı arttırmada da beslenme çok önemli rol oynuyor. Özellikle embriyolar hücrelerden oluşuyor. Hücreler protein yapı taşı protein. O yüzden proteinli beslenmek çok önemli. Et, süt, yumurta bunlar çok önemli besinler. Fakat protein ne kadar önemliyse karbonhidrat da o kadar zararlı. Unlu, yağlı gıdalar vücutta şekere dönüştüğü için, şeker de oksidatif reaksiyona girip hücrelere zarar verdiği için kesinlikle tüp bebek tedavisi sırasında şekerli gıdalardan uzak durmasını kişilerin öneriyoruz. Omega 3 hormonların yapımında önemli bir yapı taşı. En çok nerede bulunur omega 3? Fındık, fıstık, ceviz, semizotu, deniz ürünlerinde bolca bulunur. Erkek kısırlığında bilhassa çok önemlidir.